Doğru duymuşsun arkadaşım.
Mars değişmiş. Eskisi gibi sağlam değil diyorlar.
Ne istiyorsunuz?
Hesaplaşmayı tabii ki.
Ha.
Ne oluyor orada?
Galiba Mars'la uğraşıyorlar.
Nereye?
Yiğit Efe, bence karışma.
Bu bize yakışmaz Zeynep. O bizim yüzümüzden bu hale geldi. Bir sorun mu var?
Sen gelene kadar yoktu. Öyle değil mi Mars?
Sorun yok Yiğit Efe ya. Sen şey yapma.
Mars'la aramızda bu mesele. Sen karışma.
Ya arkadaşlar, evet eskiden size çok kötü davrandım. Bunun için hepinizden özür diliyorum.
Sen ciddi misin?
Tüm kalbimle.
Eyvallah. Hadi gidelim.
Sağ ol Yiğit Efe.
Önemli değil.